Evet arkadaşlar, bir önceki video çekimimizde ana arıların, kraliçelerin kovandan çıkarılışını görmüştük. Sizden sonra ben biraz daha çıkardım. Toplam on iki tane bugünkü doğmuş ana kraliçemiz var. Onları arı kutularımıza dolduracağız. Beraber onu görelim. Şimdi bir tane kutuyu göstereyim. Alttan bu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve buradan arıları dolduracağız. Ne kadar dolduracağız? Yaklaşık bir pet bardağı kadar doldurmamız yeterli. İçinde arılarımızı getirdik. Önceki videolarımızda da hatırlıyorsunuz. Ee, başlatıcı kovan yaparken de yine arılarımızı bunun içerisine çırpmıştık. Aynı o usulde yapıyoruz. Şimdi bunu bir kere aşağıya salladık. Bir pet bardağı kadar arı alıyoruz. Bu şekilde içine döküp kapağını kapatıyoruz. Yine aynısı bir pet bardağı kadar arıyı alıyoruz. İçine döküyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar hepsini sizinle paylaşma imkanım olmadığı için ne yaptığımızı tekrar göstereyim. Sonra arı kutumuzu ters çeviriyoruz. Ters çevirdik. Bu kutuyu da ters çeviriyorum. Aslında ters değil, normal haline çevirmiş oluyorum.
Ve buradan sonra kapağını açıyoruz. Bunun içinde kraliçemiz var. Kraliçemizi bu şekilde hazırladık. Kapağını açıyoruz ve buradan içine bırakıyoruz. Bazen kraliçe çıkmamazlık yaparsa arkasını açıp arkasından üfleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Bu kadar. Kraliçe de içine girdi. Ve şimdi bunun kapağını örtüyoruz. Bir tane daha yapayım isterseniz. Buradan kraliçeli bir tane bigudi alıyoruz. Açtık. Naylonunu açıp arkasını açarsak bu şekilde anayı göndermiş olduk arkadaşlar. Cuma günü, yani yaklaşık dört gün sonra bunları adaya götüreceğiz. Adaya götürürken oradan da size bir çekim yaparız ve dönüşünde de tekrar bir çekim yaparız. Bu şekilde ana arı yetiştirme videomuzu tamamlamış oluruz. Görüşmek üzere. Bir gün öncesinden çiftleştirme, ana çiftleştirme kutularına arılarımızı koymuştuk ve bakire anaları da koymuştuk. Anaları adaya götür-, götürünceye kadar çiftleştirme kutularının ağzını açmıyoruz. Kalıyor ki tam dört beş gün içerisinde arı olgunluk safhasına, aşamasına girdikten sonra adaya götürdüğümüzde orada direkt uçuşa geçiyor. Fakat bu arada susuz kalmaması, sıcaktan yanmaması için arıyı sabah akşam suyla ıslatmamız gerekiyor. Onu da komple yıkamamıza gerek yok. Şöyle önceki gün göstermiştim. Üstünde ızgara vardı. Sineklik ızgarası. Sineklik ızgarasının üstünden hafif bir şekilde yapıvermemiz bu arı için yetiyor. Sabah ve akşam bu şekilde günlük iki defa yaptığımızda arı lazım olan suyunu da alıyor. Serinliğini de yapıyor. Buradan yine yapacak olursak belki içerisindeki arıları da görebiliyorsunuzdur. Şu anda yemlik, evet, yemliğin içerisinde şöyle yardımcı olursam
Evet, şurada kek, kek kutusunun içerisinde. Yukarıdan tut da. Evet, şurası yemlik işte. Evet.
bur-, burada da sıralarla aradalar.
Bak. Anaların sesi de geliyor.
Evet, analar ıslık çalıyor. Yani birbirlerinin kokusundan etkilenerek biz buradayız diye diğer analara sinyal gönderiyorlar.
Yaklaşık her on beş dakikada bir çalıyorlar o ıslığı. Öyle ses çıkarıyorlar. Tabi burada çok farklı analar olduğundan sık sık duyabiliriz belki. Az beklet de belki ıslık çalınacak gelirse o
Bak çalıyor.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere çiftleştirme kutularımızı doldurmuştuk. Sabah akşam günde iki kere suyla püskürtmüştük ızgaralarından. Bir gün öncesinde ruşet kovanlarımızı arılığımıza koyduk ve uçuş deliklerini açtık. Sadece işçi arıların çıkabileceği şekilde açtık. Geri kalan kraliçenin çıkamayacağı veyahut da erkek arıların giremeyeceği şekilde gözlerini kapattık. Niye böyle yaptık? Çünkü yarın arılarımız izole adaya bırakılacak. Yarın da tekrar yolculuk yapacaklar. dört gündür kapalı kaldılar. Bir de yarın beşinci gün kapalı kalacaklar. Bu arada arılar e, tuvalet ihtiyacını gideremeyecekleri için, bağırsaklarını boşaltamayacakları için kovanda şişip ölebilirler. Bunu önlemek amaçlı bugün uçuş deliklerini açıyoruz. Çıkmak isteyen çıkar ve birkaç saat sonra hava kararınca tekrar deliğini kapatacağız. Şu şekilde bakarsak arkadaşlar, alttaki delik sadece işçi arıların çıkabileceği delik. Ekrana göre sağ tarafta gözüken, yani genel arıların hepsinin çıkabileceği ve yandaki noktalı olan yerlerde taşıma anında kapalı tutacağımız deliğini gösteriyor. Yukarıdaki delik de erkek arı için e, o şekilde kapatıldı ki erkek arı giremesin. Sadece işçi arılar çıksın, kraliçe arı da çıkamasın diye. Yukarıdaki delik kraliçenin çıkıp girebileceği şekilde büyük. Bunun için oraya açmıyoruz. Bu kovandan fazla bir ihtiyaç için çıkan yok. Yeni açtığımız için daha deliği tanımaya çalışıyorlar. Uçuş deliğini çıkmak için uğraşıyorlar. Tabii ki evet, çıkabildiler. Başka kovanlarımız da burada. Hepsini farklı yerlere, uçuş istikametleri farklı olacak şekilde koyduk. Yine bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu tekrar söyleyelim. Bunlar saf damızlık olacak. Bunlardan F birler çıkacağı için saf damızlıklarımızın çok miktarda olmasına gerek yok. Kendi ihtiyacımızı görecek şekilde olması bizim için yeterli olacak. Bakın Burada da arılar az önce çıkmışlardı ama şimdi tekrar girdiler. Delikte göreceksiniz arkadaşlar. dört gündür kapalı kalınca pisliklerini anca deliğin ağzına yapıvermişler. Buradan da arının ne kadar içeride sıkıştığını görürsünüz. Biz gününde müdahale etmişiz. Bugün uçup ihtiyaçları olanları gidersinler. Evet arkadaşlar, adaya gittiğimizde tekrar oradan bir çekim yaparız. Sonra neticesini bekleriz. Rabbim inşallah verimli bir sezon nasip eder. Arkadaşlar, videolarımızı sürekli olarak takip ediyorsanız bugün larva transferinden sonraki on yedinci gün, arının çıkmasından beş gün sonra, kraliçelerimizin çıkmasından beş gün sonra sizlerle basamak basamak aşamalı olarak çiftleştirme kutularının hazırlanışını görmüştük. Nasıl yaptığımızı anlatmıştık size. Bugünkü durumu bir inceleyeceğiz. Biz diğer kutularımıza baktık, hazırladık. Birazdan onları arabamıza yükleyip buradaki izole bölge olan adaya götüreceğiz. İki hafta sonra tekrar geriye alacağız. Kutumuzun bir tanesindeki durumun nasıl olduğunu görmek için sizler için kutuyu açıyorum. Beraber bakalım. Rahmetli Barış Manço'nun dediğiyle al gözüm seyreyle. Yukarıdan görebildiğiniz üzere buraya kek koymuştuk. Kekin üzerine de kağıt koymuştuk. Yavaş yavaş arı yemeye devam ediyor onu. Keke de yapışmıyor kağıt vesilesinden dolayı. Raptiyelerimizi çıkarıyorum. Bakalım nasıl kabartmışlar. Bütün çıtalarımız, içine verdiğimiz çıtalarımız yaklaşık bu şekildeydi. Kendilerini aşamaya getirmişler. Bakalım. Bunun üzerinde de bakın kabartma faaliyeti başlamış. Biz arıyı çıkarmıyoruz. Arıya da anaya da dikkat etmemiz lazım. Bugün ananın çıktığının beşinci günü. Hava çok güzel, yirmi derecenin üzerinde. Ana e, çiftleşme uçuşuna gidebilir. Dikkat etmemiz lazım. Ağzını kapattık normalinde. Ana burada bakınız. Ve polen de getirmiş bir tane arımız. Anamız da burada. Henüz çiftleşmediği için küçük yapıda. Bu şekilde kabartmışlar.
Çok güzel petek örmüşler yani.
Evet. Bakın. Ana burada.
Polen getiriyorlar.
Evet, polen getiriyor. Burada ayaklarında poleni görebilirsiniz. İçerideki kekten de nektarı buraya istif etmişler. Bunu buraya koyuyoruz.
Öbür çıtamıza bakalım. Şuradaki arılara bakar mısın abi? Kekin arıya nasıl girmişler?
Evet.
Çok mükemmel bir görüntü var orada. Kekin orada nasıl alıyorlar?
Altı daha sıcak ve yumuşak olduğu için herhalde.
Tabii tabii.
Havayla temas etmediği için daha yumuşak kalıyor.
Bakın bu keki de böyle, peteği de bu kadar kabartmışlar.
Onları almaya çalışıyorlar.
Ben koyuyorum. Kapatıyorum. Birazdan bunları yükleyip adaya doğru hareket edeceğiz.
İşte kovan girişimizde sadece işçi arıların girip çıkabileceği şekilde açık. Ana arı çıkamayacak şekilde.
Ve erkek arı da girip çıkamayacak şekilde.
Evet, arılarımız
Çünkü adada erkek arı istemiyorlar.
arılarımız uçuşa çıkıyorlar, gidip geliyorlar. Geçtiğimiz günlerde havalar hep soğuktu, yağışlıydı. Ama bugün güzel güneşli bir gün var. Onlar da bunu fırsat biliyorlar, uçuyorlar. Evet arkadaşlar, çiftleştirme kutularına koymuş olduğumuz izole bölgeye götüreceğimiz arıları bugün yola çıkarıyoruz. Yola çıkarmadan evvel birazcık üzerlerinden ıslatıyoruz ki su ihtiyaçlarını giderebilsinler, sıkılmasınlar. Kovanlarımızın uçuş delikleri kapalı. Kapalı bir şekilde adaya götürüp teslim edeceğiz.
Ama ana ana
Günün günün ilerleyen zamanlarında yine sizinle gelişmeleri paylaşacağız. Evet.
saf saf arı, saf ana üretmeyecek olanların bu şekilde arıları hapsetmelerine gerek yok. İkinci günden sonra serbest açabilirler, bırakabilirler. Kendi arılıklarında çiftleştirecek olanlar beş gün bunun içerisinde hapsetmelerine gerek yok.
Evet, siz eğer arılarınızı kendi arılığınızda çiftleştirmeyi düşünüyorsanız bu çiftleştirme kutularının uçuş deliklerini kapatmanıza gerek yok. Hatta açık olması gerekiyor. Biz bir iki gün bunları burada uçurttuktan sonra ana arı dışarıya çıkmayacak şekilde ağızlarını kapalı tutaraktan hava almalarını sağladık ve şimdi bunları paketliyoruz. İzole bölgesindeki adaya teslim etmek için yola çıkarıyoruz. Evet, bu şekilde daha evvelden hazırlamış olduğumuz paketleme tezgahlarımız var. Dört kutuyu bir arada rahatlıkla koyup taşıyıp Teslim edebileceğimiz, işte devrilmeye, başka kazalara sebep olmayacak şekilde güzel bir şekilde paketliyoruz. Ve üzerlerine de isimlerimizi yazıyoruz ki hangi kovanın kime ait olduğunu bilsinler. Evet, bizimle beraber arılarını götürmek isteyen, çiftleştirme bölgesine götürmek isteyen arıcı bir arkadaşımız var. O da paketlerin yapılmasına yardımcı oluyor. Kendisi Fas asıllı. Çocuk yaşlarda o da bizim bizler gibi Hollanda'ya gelmiş, ailesiyle beraber yerleşmiş. Burada kendi işinin sahibi, işinin yanında arıcılık yapıyor. Değil mi Şuayb?
Selamünaleyküm. Gewoon ja zeggen.
<laughs>
Hoop ik tenminste.
Evet arkadaşlar, arılarımızı yükledik, yola çıktık. Navigasyonumuza baktığım zaman şöyle bakıyorum ki bir buçuk saatlik yolumuz var. Bize hayırlı yolculuklar. Evet arkadaşlar, şu anda arılarımızı teslim edeceğimiz yere geldik. Adanın hemen girişinde böyle bir yol yapılmış. Şu yol adaya direkt geçiyor. Karşımız bu yolun sonu ada. İşte bu remorkla arıları almaya gelmişler. Bakın şu ileriden gelen adam Almanya'dan gelmiş arılarını bırakmaya. Biz bunu turist olarak buraya geldi, burada dinlenmek için kalıyor zannetmiştik. Ama arılarını ta Almanya'dan buraya kadar getirmiş çiftleştirmek için. Şöyle bakınca beş tane kraliçe getirmiş. Başkaları farklı bir şekilde getirmişler. Bizim kovanlardan biraz farklı. Şu durumda en çok arı getiren yine biziz yani. Diğerleri kendi kullanacakları arıları kadar getirmişler. Kimisi ikişer getirmiş, kimisi dörder getirmiş. Ha bak o daha fazla getirmiş. Alman. Hmm. Evet, herkes sırayla arısını teslim ediyor. Tabi adanın kapasitesi sınırlı olduğu için belirli sayıda arı kabul ediyorlar. Biz üç kişi olarak getirdik tabi bunları. Evet arkadaşlar, arılarımızı teslim ettik. Evet, şimdi geri dönüyoruz.